Tüm yaşayan organizmaların belli özellikleri ortaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu ortak özelliklerinden biri değildir? Hücresel yapı tüm canlılarda ortaktır. Tüm canlılarda ortak. Bütün canlılar tek veya çok hücreden meydana gelirler. Etkiye karşı tepki vermesi duyarlılık. Bütün canlılarda ortaktır. Enerji üretme, ATP sentezi bütün canlılarda ortaktır. Protein sentezi, ribozom bulundurma, protein sentezi bütün canlılarda ortaktır. İnorganik maddeden organik madde bu fotosentez veya kemosentez demektir. Fotosentez veya kemosentez bu ortak değildir. O yüzden doğru cevap E seçeneği. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi canlının ortak özelliği değildir? Nükleik asit içerme, DNA ve RNA bulundurma canlılarda ortak özelliktir. Hücre zarı içerme tüm canlılarda ortaktır. Homeostasi için boşaltımı gerçekleştirme tüm canlılarda ortaktır. Hücresel yapıya sahip olma tüm canlılarda ortaktır. Neslin devamlılığını sağlayabilmek için eşeyli yolla çoğalma bu tüm canlılarda ortak değildir. Bazı canlılar eşeysiz de çoğalabilirler. Bütün canlılarda ortak değildir. O yüzden doğru cevabımız. Aşağıdaki moleküllerin hangisinin yapısında amino asit bulunmaz? Glukagon hormonu amino asit bulunur. Protein yapılı bir hormondur. Proteinlerin yapı taşı da amino asitlerdir. Amino asit o yüzden bulunur. Kromozom DNA artı histon proteinden oluşur. Histon proteininde de amino asit bulunur. O yüzden bu da var. Histon proteini. Hemoglobinin yapısında demir artı globin proteini var. Bunun yapısında da bulunur. Aktin miyozin iplikler kaslardaki proteinlerdir. Bunların yapısında da amino asitler bulunur. Kolesterol yağla ilgisi vardır. Amino asit bulunmaz. Kolesterol hayvan hücrelerinde hücre zarına dayanıklılık sağlar. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Bitki ve hayvanların zamanla vücut büyüklüğündeki değişimin aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi olması beklenir? Bitkilerde büyüme sınırsızdır. Hayvanlarda büyüme sınırlıdır. O yüzden baktığımız zaman bitkilerdeki büyümenin sınırsız olduğu, burada sabit kalmış olmaz. Burada sabit kalmış. Burada azalmış olmaz. Burada sürekli artmış. Bu da olmaz. Cevap D seçeneği. Yani hayvanlarda belli bir zamandan sonra sabit kalır büyüme. Bitkiler ne yapar? Artar. Yani büyümeye devam eder. O yüzden doğru cevap Denizli'dir. Bitkilerde meristem dokudan dolayı büyüme sınırsızdır. Ama hayvanlarda belli bir süreden sonra, mesela insanlarda da öyle, kıkırdak kemikleşir. Belli bir süreden sonra büyüme durur. O yüzden cevap.
Suyun özellik ve görevleri ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi doğru değildir? Enzimlerin çalışması için ortam hazırlar. Doğru. %15 oranında enzimlerin çalışmasını sağlar. İyi bir çözücüdür. Doğru. Su iyi bir çözücüdür. Mineraller falan suda çözünerek taşınır. Zehirli maddelerin seyretilmesini sağlar. Doğru. Mesela insanda üreyi falan seyreltir bu şekilde. Hidrojen bağları sayesinde kohezyon kuvveti oluşturur. Doğru. Bitkilerde kohezyon sayesinde üst taraflara doğru su ve mineraller taşınır. Bu da doğru. Öz ısının düşük olmasıyla vücut sıcaklığının sabit kalmasını sağlar. Bu yanlış bir ifade. Suyun öz ısısı yüksektir. Öz ısısı yüksektir. O yüzden çabuk ısınıp çabuk soğumaz. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda çeşitli minerallerle ilgili bilgiler verilmiştir. Hangi minerallerle ilgili verilen bilgi doğru değildir? Kalsiyum kanın pıhtılaşmasını sağlar. Doğru. Kalsiyum kas kasılmasını, kanın pıhtılaşmasını sağlar. Kalsiyum doğru bir ifade. Demir kan hücresinde üretilir. Demir kan hücresinde üretilmez. Mineraller dışarıdan alınır. Kan hücresinde demir bulunur ama üretilmez. Yani hemoglobinin yapısında bulunur ama üretilmez. O yüzden bu yanlış. İyot tiroksin hormonunun yapısına katılır. Doğru. Eksikliğinde guatr hastalığı oluyor. Bu doğru bir ifade. Potasyum sinirsel iletimde görevli. Bu da doğru bir ifade. Sodyum potasyum pompası var sinirlerde. Orada görevli. Magnezyum kofaktör olarak enzim çalışmasını sağlar. Bu da doğru. O yüzden bize hangisi doğru değildir sorduğu için cevap B seçeneği demir. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi dehidrasyon tepkimesidir? Dehidrasyon sentez sırasında su çıkmasıdır. Küçük moleküllerin birleşerek sentez sırasında su açığa çıkarmasıdır. Glikoz parçalanmış, karbondioksit su, bu solunum reaksiyonları, dehidrasyon olmaz. Nişasta parçalanmış, bu hidroliz reaksiyonu, tam tersi su harcanır. Karbondioksit su birleşmiş, bu fotosentez reaksiyonları anabolizmadır ama dehidrasyon veya hidroliz olmaz. N sayıda glikoz birleşmiş, N-1 sayıda su oluşmuş ve glikojen oluşmuş. Bu dehidrasyondur. Çünkü küçük molekül birleşmiş büyük molekül olacak. Yani dehidrasyonun tanımı şu. Küçük moleküller büyük polimerlere dönüşecek. Büyük moleküllere dönüşecek. Artı su oluşuyorsa biz buna dehidrasyon diyoruz. Dehidrasyon. O yüzden hidrojen peroksit parçalanmış. Bu da parçalanma reaksiyonları. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dehidrasyon olan D seçeneği. Metabolik reaksiyonlardan olan hidroliz ve dehidrasyon için aşağıda verilen özelliklerden hangisi ortaktır? ATP harcanması hidrolizde olmaz. Hidrolizde ATP harcanmaz. Hidrolizde ATP yok. Hücre dışında gerçekleşme, dehidrasyon hücre dışında gerçekleşmez. Sadece hidroliz hücre dışında gerçekleşir. Reaksiyonda su üretilmesi dehidrasyonda olur. Burada su üretilir.
Reaksiyonda su harcanması, bu da hidrolizde olur. Reaksiyonda su harcanması. Enzimler aracılığıyla gerçekleşmesi, bu hem dehidrasyonda hem hidrolizde olur. Yani hem protein sentezinde mesela hem de proteinin sindiriminde enzimler görev alır. O yüzden doğru cevap. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi karbonhidratların görevlerinden değildir? Eklem bacaklarda dış iskeleti oluşturma, bu kitindir, karbonhidratların görevidir. Bitkilerin hücre çeperinin yapısını oluşturma selülozdur, karbonhidrattır. Protein ve yağlarla birlikte hücre zarının yapısını oluşturma glikoprotein, glikolipittir. Bu da var. Glikolipid. DNA, RNA ve ATP molekülünde riboz, deoksiriboz, bu da karbonhidrattır. Neticede 5 karbonlu şekerdir. Fakat enzimlerin yapısına katılma karbonhidratların görevi değildir. Proteinler görevidir veya vitaminlerin görevidir veya minerallerin görevidir. Bu şekilde. Fakat enzimlerin yapısına oluşturmada karbonhidrat görev almaz. O yüzden cevap. Çeşitli karbonhidratlarla ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Laktoz memeli hayvanlarda sentezlenen bir disakkarit çeşididir. Doğru. Laktoz hayvansaldır. Kitin azotlu bir polisakkarittir. Doğru. Böceklerin dış iskeletinde bulunur. Mantarlarda hücre çeperinde bulunur. Polisakkaritlerin temel yapı birimleri disakkaritlerdir. Yanlış. Çünkü monosakkaritlerdir temel birimi. Disakkaritler iki şekerlidir. O yüzden olmaz. Glikojen insanda karaciğer ve kaslarda depo edilir. Doğru. Glikojen kaslarda depo edilir. Gerektiği zaman glikoza dönüşür. Selüloz bitkilerde bulunan yapısal polisakkarittir. Bu da doğru bir ifade. O yüzden cevabımız C, yani polisakkaritlerin temel yapı birimi disakkaritlerdir. Yanlıştır. Yağ çeşitleriyle ilgili açıklamalarından hangisi yanlıştır? Fosfolipitler hücre zarı yapısına katılır. Doğru bir ifade. Hücre zarının yapısında fosfolipit, glikolipit bulunur. Glikolipitler glikoproteinlerle hücreye özgünlük kazandırır. Bu da doğru bir ifade. Hücre zarına özgünlük kazandırır. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlar. Steroidler eşeysel hormonların yapısına katılır. Doğru. Östrojen, progesteron gibi hormonlar eşeysel hormonlardır. Steroid yapılıdır. Doymamış yağ asitlerinin karbonları arasında sadece tekli bağ bulunur. Doymamış yağ asitlerinde ikili bağda bulunur. Tekli bağda bulunur. O yüzden bu yanlış bir ifade. Temel yağ asitlerini hayvanlar sadece bitkileri yiyerek alabilir. Bu da yanlış bir ifade. Mesela diyelim ki koyun eti yendiği zaman hayvan şeyi yemiştir, bitkiyi yemiştir. Biz de insan da koyunu yediği zaman insana geçebilir yani bu. O yüzden sadece hayvanlar bitkileri yiyerek alabilir. Yanlış bir ifade. İnsanlar hayvanları yiyerek de alabilir. O yüzden yanlışı sorduğu için B seçeneği 4 ve 5 olacak.